Selamlar değerli dostlar. Ayto Baba YouTube kanalının değerli takipçileri. Gündemden hiç düşmeyen EYT ile ilgili İsa Karakaş'tan kademeli emeklilik bekleyenlere iyi haber. Karamsarlığa kapılmayın. Milyonlar kademeli emeklilik bekliyor. SGK Başuzmanı İsa Karakaş, TGRT Haber canlı yayınında konuya ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Karakaş, kademeli emeklilik için 2027 yılını işaret ederek karamsarlığa kapılmayın dedi. Konuyla alakalı sizlerin de düşünce ve yorumlarını bekliyoruz. Sizce EYT 2000 yılıyla 2008 yılları arasını kapsayacak şekilde düzenlenerek çıkacak mı?
Evet Seda, ben Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı SGK'nın baş müfettişliğini yapmışım, bürokrat bir insanım. Dolayısıyla bizde umut tüccarlığı olmaz. Zaten bütün izleyicilerimiz biliyor ve şu anda kaynağından gerçek bir baş uzmandan alıyorum. Biz Ankara'dayız. Ankara'da meclisten, Çalışma Bakanlığı'ndan, oradan buradan. Dolayısıyla bütün mağdurlar için bir gelişme var mı yok mu kaynağından öğrenmeye çalışıyoruz. O şekilde konuşuyoruz. Bir, şunu söyleyeyim. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu vaatlerin ifa edileceğini söyleyebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımız vermiş olduğu sözlerin arkasındadır. Daha önceden nasıl ki vermiş olduğu sözleri yerine getirdiyse şimdi yine yerine getirecektir. Şimdi sadece bir zaman meselesi var. Şunu söyleyeyim. Hükümetin gündeminde kadınlara erken emeklilik var. Kadınlara yıpranma hakkı var. Kadınlara prim desteği var. Yine 1 milyona yakın esnafımızın prim eşitleme getirecek. Yine 3600 ek göstergeyi de ilk defa seninle söylüyorum. 3600 ek göstergeyle ilgili çok karamsarlığa kapılan yarım milyona yakın memur ve memur emeklisi var. Karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Bunun da ifa edileceği bilgisini almış bulunmaktayım. Ama ne zaman olur diye bana sorarsan 2026 Ocak ayında olmayacağını söyleyebilirim. Sadece bir zaman meselesi var. Çünkü hükümetin görüşü şudur, AK Parti'nin görüşü şudur. Uzun yıllar biz bu enflasyonla mücadelede bulunduk. Dolayısıyla çok kritik bir aşamadayız. Yine depremi geçirdik. Ekonominin durumu malum. En azından bu enflasyonla mücadele rayına girer girmez biz bu vaatleri tek tek ifa edeceğiz yönünde bir bilgi arz edeyim. Son olarak mağdurlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Meclis açıldı ve dolayısıyla emeklilikte kademe bekleyenler yine bütün partilerin göz bebeği niteliğinde emeklilikte kademe bekleyenlerle ilgili özellikle muhalefetten çok sayıda kanun teklifi geliyor ve meclis açılır açılmaz hemen emeklilikte kademe ile ilgili bir kanun teklifi verildi. Şunu söyleyeyim, emeklilikte kademe bekleyenler başta olmak üzere asker, polislerimiz ve kamu görevlilerinin Borçlanma sıkıntıları başta olmak üzere, staj ve çıraklık mağdurları olmak üzere kesinlikle bir karamsarlığa gerek yok. Taşeronda kadro bekleyenler, belediye işçilerin gerçek kadro, bunlar haklarını şu anda çok güzel bir şekilde arıyorlar yasal sınırlar içerisinde ve dolayısıyla 2027'ye doğru birçok problemin çözüleceğini öngörüyorum.
Peki.
Enflasyon belasından kurtulduğumuz anda hükümetin tek gündemi zaten emekliler, çalışanlar olacak.